Büyük bir beyin genellikle yüksek zeka ile ilişkilendirilir. Ancak zeka sadece beyin büyüklüğüyle değil, aynı zamanda beyin yapısı, sinir bağlantıları ve öğrenme kapasitesiyle de alakalıdır. Bilim dünyası, zekanın karmaşık bir kombinasyon olduğunu kabul ediyor. Dolayısıyla beyin büyüklüğü yalnızca bir gösterge olabilir. Önemli olan beyin fonksiyonlarını geliştirmek ve çeşitli zeka alanlarında potansiyeli maksimize etmektir. Beyin büyüklüğüne odaklanmak yerine zeka üzerinde etkili olan faktörleri anlamak daha önemlidir. Örneğin düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve yeni şeyler öğrenmek beyin fonksiyonlarını artırabilir. Ayrıca sosyal etkileşimler ve çeşitli deneyimler de zekayı zenginleştirebilir. Unutulmamalıdır ki zeka sadece biyolojik faktörlere değil, aynı zamanda çevresel etmenlere de bağlıdır. Bu nedenle zeka gelişimini destekleyen bir yaşam tarzı benimsemek, gerçek bir zeka belirtisi olabilir.